Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çayın yanına çocukların beslenmesini çok kolaylıkla hazırlayabileceğimiz harika bir poğaça tarifim var arkadaşlar. Poğaçam için ben iki tane yumurta kullanacağım. Bir tanesinin sarısını üzerlerine kullanmak için ayırdım. Çırpma kabıma alıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Bir su bardağı yoğurdum var. Kullandığımız malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şekerim var. Şekerimi de ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Sıvılarımı önce güzelce bir çırpacağım. Unumu da eledim, hazırladım arkadaşlar. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. iki paket kabartma tozu ekliyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Yarım demet doğradığım dereotumu da ekliyorum. Bir tane küçük boy rendelediğim havucum var arkadaşlar. Havucumu da ekledim. Şöyle bir karıştıracağım hamurumu. Arkadaşlar hamurumu dört su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullanarak hazırladım. Böyle yumuşacık, sakız gibi bir hamur olacak. Poğaçalarımızın şekillerini vermeye başlayabiliriz. Poğaçalarım için beyaz peynir kullanacağım. Hamurumdan küçük bir mandalina büyüklüğünde koparıyorum. Şöyle avucumuzun içinde rahatlıkla şekil alacaktır. Peynirimden içine yerleştiriyorum. Böyle kapatıp şöyle elimizle de biraz yuvarlayabiliriz. Tepsime yerleştiriyorum poğaçalarımı.
Arkadaşlar ele yapışır bir hamur olduğundan şöyle elimizle hafifçe yağlayarak da şekil verebiliriz. Daha kolay şekil verebileceğiz. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Rengi de muhteşem. Avucumuzla da rahatlıkla böyle bastırarak şekil verebiliyoruz. Arkadaşlar tüm poğaçalarımı şekillendirme işlemim tamamlandı. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarım vardı. Yumurta sarımı da süreceğim. Çörek otu ve susam karışımı var arkadaşlar. Poğaçalarımın üzerine şöyle biraz serpiyorum. Fırınımda açtım. Isınmakta fırınım. yüz seksen beş derecede önceden ısıttığım fırınımda üzerleri kızarıp kabarana kadar pişirmeye bırakacağım. Fırından fırına da pişirme süresinde derecesinde farklılıklar gösterebilir arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde poğaçalarımızı pişirelim. Poğaçalarımı fırına pişirmeye bırakıyorum. Arkadaşlar poğaçalarım fırından çıktı. Benim fırınımda yirmi iki dakika arasında da pişti arkadaşlar. Harika kabardılar. Her yerleri de çok güzel kızardı, pişti. Çocukların beslenmesinde, çay saatlerinde, ani misafirlerde çok kolaylıkla hazırlayabileceğimiz harika poğaçalar oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarım harika oldular. Çok güzel kızardılar. Çok güzel kabardılar. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Nefis poğaçalar oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.